Bir kilo ala.
Ne olacak şimdi bu Bayram abim güreşi?
E?
Bayram abim güreşi ne olacak?
Güneş öyle işte görse görüntülüyor. Buraya görüntülüyor babasına.
Evet.
Babası da gayrı olmuyor. Diyor ki babam da böyleydi diyor.
Doğru mu yapıyor? Güreşmekle sence doğru mu yapıyor?
Doğru yapmıyor oğlum ya. Biri sırtlağını sıksa az kalmış öyle bayram. Abdurrahman değil.
Rakipleri kuvvetli.
He.
Rakipleri çok kuvvetli.
Pehlivan derdi ki ne birini güleştim derdi. Hırtlağını sıktım adam öldürdüm derdi.
Ben gördüm. Bayram abim alta düştü, geri kalktı.
Bak.
Zor kurtardı. Yani doğru bir şey değil ama yani ne söylemek istiyorsun bu konu hakkında sen?
Yok be. Dedem de çok severdi.
Güreşi.
Dedem de yani kendine büyük adamlarla gider. O da kendilerine kuvvetliydi.
Dedem maşallah.
Kendilerine.
Allah rahmet eylesin.
Kendilerine kuvvetliydi.
Ama Bayram abim de tuttuğunu koparıyor yani, değil mi?
He.
Nasıl, izledin mi? Sen memnun değilsin değil mi Bayram abim güreştiğine?
He.
Bayram abim güreş yaptığına memnun değilsin değil mi?
Memnun derdim.
Niye memnun değilsin?
Yok oğlum yok. Güneşte kendinden baba yiğit olur. O bilerekten değil yani heyecanından sıkar öldürür. Allah muhafaza.
Evet.
Çok tehlike. Aman öyle bir şey havas etme ha.
Tehlikeli bir iş. Yok ya, ne havas edeceğim ya? Ne işim var?
Çerçiliğini Allah'ına şükret.
Çerçiciliğimi ediyorum, Allah'ıma şükrediyorum.
İşte yani.
Şükürler olsun.
Uh.